Abdülhamit Han'ı camiye getiren bir fayton var. O zaman araba yok biliyorsunuz. fayton. Altı tane atın çektiği, altı tane atın çektiği, üç tanesi bir tarafta, üç at bir tarafta, üç at da öbür tarafta, karşı tarafta, altı tane atın çektiği saltanat faytonu. Makam arabası diyelim, nasıl bugün herkesin her bakanın altında araba var. O zaman da fayton var o faytonun altına, padişahın oturduğu kısmın alt kısmına nasıl yolunu, yolunu, bulmuşlarsa 20 kilo dinamik yerleştirmişler. Saatli bomba. Tüm dünya bunu biliyor. Camiyen çıkarken tabi her zamanki gibi faytona binecek saatli bomba. Saati belli yani. Girişi camiden çıkışı belli. Saatli ayarlı. Öyle ayarlamış. Yapan Ermeniler. Ermeni komitacılar. Yahudiler yani. Cuma namazı kılınıyor. Her şey bitiyor. Herkes çıkıyor. Abdülhamid Han da çıkacak camiden. Normal olarak çıkışa selamlıktan çıkıyor. Biliyorsunuz padişahların namaz kıldığı yere selamlık deniyor. Etrafı çevrili. Suikastlar olmasın diye. Yolu ayrı, kılınan yer ayrı. Hazreti Ömer radıyallahu anh efendimiz nerede şehit edildi biliyorsunuz? Camide, mihrapta. Namaz kıldırırken hançerlediler. Ondan sonra hükümdarların namaz kılınacak yeri ayrıldı, suikast olmasın diye. Camiden çıkmak üzere hareket etti Abdülhamit Han. Çıkıyordu. Daha önce çıkmak üzere yürümekte olan Şeyhülislam Cemalettin Efendi'yi gördü. Şeyhülislam, o günün Şeyhülislam'ı. Cemalettin Efendi Ön, o önde Şeyhülislam önde, padişah arkada. Sağ kolunu uzattı, Şeyhülislam'ı çekti. Hocam dedi, çıkmayın. Şurada ayaküstü üç beş dakika sohbet edelim dedi. Şeyhülislam'ı çekti, yanına getirdi ve selamlığın kenarında ayaküstü konuşmaya başladılar. Şeyhülislam'ı çıkmaya bırakmadı padişah. Ayaküstü konuşurken, sohbet halindeyken dışarıda saat ayarlamış bomba, saati bomba. Saati ona göre ayarlanmış tabi. E padişah çıkmadı. Haberi vardı diyor ehlullah. Allah dostları padişahın haberi vardı diyor. Allahu Teala ona ilhamen bildirmişti. Tehkül İslam'ı da çıkmaya bırakmadı. Ayaküstü konuşurken bomba patladı. Altı böyle kumplolar kurulmuş. Tuzaklar hazırlanmış ve adına da Kızı Sultan denmiş. Böyle olduğu halde 33 yıllık hükümdarlığı döneminde iki kişiyi idam etmiş. İdam kararı vermiş. iki kişiye. Bir tanesi annesiyle zina eden bir namussuza. Bakın dedi. Siyasi sebeplerle öldürdüğü bir kişi yok Allah şahit Abdülhamid'in. Kimse öldürmemiş. Öldüremez. Nasıl öldürür? Çünkü adam öldürmenin cezasını o gün sokaktaki çöpçü de biliyor, padişah biliyor. İslam toplumu için. Kızıl Sultan tabirini kullanan Fransız Yahudisi Profesör Albert Vandal'dır. Bizzat tarihte yazıyor. Albert Vandal diye kafir bir profesör. İsrailoğullarından Yahudi kendilerine Filistin topraklarını vermedi diye dünya kamuoyunda kötülemek için Le Sultan Rouge tabirini Sultan Rouge, Rouge demek Fransızca kızıl demek, Rouge. Kadınların dudağına sürdüğü boyaya da ne diyorlar? Rouge diyorlar, kızıl demek yani. Bütün buna ortaya çıkmış. Allah'ın lütfuyla yetişen nesil, yetişen bir gençliğimiz var, hamdü sena olsun şu anda, yetişen bir nesil var, şu anlattıklarımın hepsini biliyorlar. Ve bunlar bu memlekette bütün bu İslam'ın haklarını alacaklar ve intikam alacaklar inşallah Teala. Hepsini alacaklar. Bütün zalimlerin cezasını verecekler bu nesil. Bu nesil geliyor Allah'ın izniyle. Kim ne yapmış? Hepsini biliyor bu nesil. Anlatıyoruz. Köy köy, kasaba kasaba, el ev dolaşarak, mahalle mahalle gezerek neslimize bütün bunları anlatmaya devam ediyoruz. Allah inşallah Teala cezalarını vereceği insanların cezasını bu neslin eliyle verecek inşallah Teala. Gayret edelim. Evet. E peki adam öldürenin cezası ebedi cehennemle Allah'ın gadabı, Allah'ın laneti, Allah'ın azabı tamam da dünyada bir cezası yok mu? İşte eğer devlet İslam devleti olsaydı Kur'an'daki Allah'ın hükümleri de yürürlükte olsaydı, cezası kesinlikle ölüm olacak. Cezası ölüm. Bunun da adına kısas diyor. Kısas. Kısas demek öldürdüğü insana karşılık veya bedel katilin de öldürülmesi olayı. Kısas. Basit, basit bir şey. peki Cenab-ı Hak insan öldürmeye insan öldürmeye yürümüne cinayetine karşı neden ölüm cezası vermiştir? Bakınız bunu da kuran Kerim çok muazzam açıklıyor. Ayet-i Kerime ile sabit. Kısas dediğimiz olayda, kısas cezasında yani öldüren katilin öldürdüğü adama bedel, onun da öldürülmesi. Kısas hükmünde, kısas cezasında öldürme cezasında ne hikmet var? Kur'an bunu şu ayetle açıklıyor. Hatınızda kalsın. Ve leküm fil kısası hayatın ya ülil elbab. Ayet budur. Ve leküm fil kısası hayatın Ey akıl sahipleri, ey Müslümanlar! Allah'ın koyduğu kısas hükmünde, yani öldüren insanın cezasının ölüm olması, kısas olması hükmünde sizin için hayat vardır diyor Allahu Teala. Hiç ölüm cezasında hayat olur mu? Kısas demek adam öldürmek demek. Adam öldürmek cezasında hayat olur mu? Bu ne demektir? Alimlerimiz bunu şöyle açıklıyor. Arz edeyim aklınıza katın inşallah. Efendiler, hadise şu. Mesela, bir kimse İslam toplumunda, İslam devlet nizamında bir kimse, bir kimseyi öldürmeye niyet etse, niyet, hani silahını hazırladı, kalbinden de geçir dedi ki gideyim de falan adamı öldüreyim. Kan davasıdır, işte menfaatini az buçuk halaldar etmiştir. Ya sinirlenmiştir, gadaplanmıştır, yahut işte keyfine kapılmıştır, şehvetine kapılmıştır kapkaba dayılık sebebiyle ortaya çeşitli var insan öldürmenin. Kafasına bir insanı öldürmeyi koyduğu zaman kafa, önce adam kafasına koyuyor tabi, niyetleniyor, karar veriyor. Buna tasarlamak diyorlar, tahayyül, tasavvur, tasarlıyor falan adamı vurayım. Bu tasarlama halindeyken daha öldürme olayı yok. Öldürmeyi planlarken, düşünürken, niyet ederken cezasının ölüm olduğunu hatırlarsa, ya ben bu adamı öldürmeye karar veriyorum ama, bu devlet İslam devleti, bu hükümet İslam hükümeti, bu memleket İslam memleketi, Allah'ın kanunları hüküm sürüyor, ben o adamı öldürürsem, yakalandığım zaman benim de cezam katliyen ölümdür diye hatırlarsa, bu adam bu cinayeti işleyebilir mi? İşleyemez. İşleyemez ya, o da Mümkün değil işleyemez. Cezası ölüm. Öldürdüğü adam gibi öldürülecek. öyle ölecekse niye adam öldürsün? Enayi mi bu adam? İnsan öldürmek için del olmak lazım. Başka yok. Aklı başında olan bir adam katil hapsiyle kimse öldüremez. Çünkü cezası ölümdür. Öldürdüğüm adama karşılık ben de öldürüleceğim diye bunu bilecek. Eğitimini yapmış, duydu, okudu, öğrendi tabii. İslam konu bu. Öyle olunca Cinayet işlemeye karar verebilir mi? Veremez mi? Veremez. Cinayetten vazgeçer mi? Geçmez mi? Geçer. Cinayetten vazgeçince, kaç kişinin hayatı kurtulmuş olur? İki kişinin. Hem öldüreceği adamın hayatı kurtulmuş olur, hem de öldürecek olan adamın hayatı kurtulmuş olur. O zaman ayet ne diyor? Kısas hükmünde sizin için hayat vardır ey müminler diyor. Da hayat ortaya çıktı. Hayat ortaya çıkıyor. İki hayat kurtuluyor. Demek ki Allahu Teala'nın insan öldürmenin cezası ölümdür diye ceza maddesinin koyması insanı öldürmek değil, insanların hayatını korumak içindir. Hadise bu. Yoksa İslam tarihinde kısas çok fazla uygulanmış bir hüküm değil. Çünkü olay yok. Olay yok. Yani işi başından kesiyor Cenab-ı Hak. Kökünden kesiyor. Evvela insan öldürmenin arzusunu, niyetini ve kesiyor. Evvela bir iştah etti. İştahını kesiyor. Hırsızlık yapmak için bir adam neyi kullanacak? Elini kullanacak. Bir adam ayağıyla hırsızlık yapabilir mi? Yapamaz. Mutlaka elini kullanacak hırsızlık. Bir yeri kırmak için, bir yeri açmak için, bir yeri delmek için. Hani hırsız. Hırsızlık yapmak için elini kullanmak, kullanmak zorunda olan bir adam elini bir adamın kafasına, keçesine, kapısına uzattığı zaman ben burayı soyarsam, çalarsam, buraya hırsızlık edersem benim bu elim kesilir diye bilecek mi, bilmeyecek mi? Bilecek, İslam toplumu bu. Elin kesilecek diye bilecek. Elinin kesileceği gözünün önüne gelirse bu elini uzatabilir mi, uzatamaz mı? Vallahi uzatamaz. Uzatamayınca yürüm işlenmez, suç işlenmez ve İslam toplumunda hırsızlık olmaz, mümkün değil. O halde el kesme cezasının sebebi el kesmek için değil, hırsızlık yapmanın iştahını kesmek için. İştah kesmek. Nice el kesilir? Caydırmak içindir yani. Caydırıcı maddelerdir bunlar. Adam öldürmeyi planlayan adam, İslam toplumunda benim de cezam ölümdür diyecek. Cezası ölümse niye bu cinayet işlesin? Asla yapmayacaktır. Cinayet işlemeyecektir cinayet istemeyince iki insanın hayatı kurtulmuş olacaktır. Biri öldürmeye karar verenin, biri de öldürmek istediği insanın. iki hayat kurtuldu. Ve leküm fil kısası hayatın ya ulil elbab ayeti buna çıkıyor. Kısas hükmünde ey akıl sahipleri sizin için hayat vardır ayeti böylece matematik ispatıyla ortaya çıkıyor. Allahu Teala İslam hükümlerine göre yurdumuzu yönetmeyi bize nasip etsin inşallah. Yoksa bugünkü ceza kanunlarıyla adaleti sağlamak yine Allah'ı şahit tutarak söylüyorum ki mümkün değildir. Adaleti temin etmek mümkün değildir. Çünkü siz bir kimseyi haksız yere öldüren kişiyi Allah'ın ölüm cezasını beğenmiyorsunuz, hafif cezası görüyorsunuz. Hafif hapis dene, ölüm demek değil. yaşıyor adam. Ama dışarıda değilse de yaşıyor. Babasının katilini dışarıda değilse bile içeride yaşarken gören o ölmüş adamın çocuğu tatmin olur mu olmaz mı? Olmaz. Neden? Babamın katili yaşıyor diyecek. Arkasından bir af çıkıyor. Kanun çıkınca hapisten de çıkıyor adam. Çıkıp salına salına dolaşıyor. Babasını haksız yere öldüren bu katilin dışarıda dolaştığını gören insanlar tatmin olacak, huzur bulacak mıdır? Bulamayacaktır. Her an ölüm içerisinde düşünecek. Ve toplumda adalet, toplumda barış sağlanamayacaktır. Toplumda barışın temini için, yurt dahilindeki sulhun ve sükunetin sağlanması için İslam hukukunun uygulanması lazım. Allah'ın koyduğu hükümlerin uygulanması lazım. O hükümler uygulanmadığı müddetçe toplumda barışı sağlayamazsınız. Mümkün değil. Allah bunu böyle haber veriyor. وَمَنْ اَعْرَضَ عَنْ فَاِنَّ لَهُ مَعِيْشَةً danca. Benim koyduğum hükümleri kabul etmez de başka hükümlerle memleketi yönetmeye çalışırsanız hayatınızı darlıktan çıkartmam, sırtınızı yerden kaldırtmam, sürün sürün sürünürsün diyor Allah. Mümkün değil. İşte görüyorsunuz mümkün değil. Bakıyorsunuz Ücretlerin taksiminde adalet mümkün değil. Mahkemelerdeki kanunlar ve kararlarda gördüğünüz gibi adalet sağlanmıyor. Haklı haksız yerini bulmuyor. Ölüm cezaları zaten hiçbir caydırıcı mana taşımıyor. Hafif cezaları kimseyi suç istemekten caydırmıyor. Caydırmıyor. Ve toplumda huzuru sağlayamıyorsunuz, güveni sağlayamıyorsunuz, adaleti sağlayamıyorsunuz devamlı polislerin sayısını artırmaya çalışıyorsunuz, jandarmanın sayısını artırıyorsunuz. Jandarmanın sayısını artırmak demek, polisin sayısını artırmak demek, adalette ve emniyette adis kalmak demek. Yüreklerde insan sevgisini, insan öldürmenin dehşetini ve felaketini anlatacak bir eğitim sistemi, uygulama nizamı ortaya koymadıkça İnsanı insanlarla koruyamazsınız. İnsanı koruyan insan değil, insanı koruyan Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu.